Şöyle, ben dört sene yurt dışında kaldım zaten. Avustralya, İspanya, İtalya olmak üzere. E, toplamda kırktan fazla ülkede çeşitli projeler veya gezi amaçlı bulundum. E, birçok kıtada bulundum yani şu zamana kadar. En son hatta yaptığım Only One World Left projesiyle e, dalış hocam İsa Alemdar'la birlikte Amerika serüvenimiz var. Orada pandemiye yakalanıp döndük.
E, benim daha çok çalışmalarım zaten uluslararası platformlarda görülsün ve Türkiye'yi tanıtsın, Antalya'yı tanıtsın e, mantığıyla yaklaştığım için ve çevre bilincini de aşıladığı için birçok yabancı ülkeden de çevre e, bilinciyle aslında aynı ortak platformda buluşabiliyoruz ve bu bir reklamdan ziyade biraz daha e, global bir soruna değindiği için otomatikman yurt dışından da insanların ilgisini çekiyor ve bu şekilde e, ortak bir dil yakaladığımı düşünerek. Evet, Antalya'da yani aslında bunu özellikle değil, e, benim dalışımda neredeyse her, karşı, her seferinde karşılaştığım problemleri biraz gün üstüne çıkartıyorum. Sualtı dünyası e, son birkaç senedir daha popülerleşti tabii dalışlar vesilesiyle ama tabii profesyonel anlamda kamerasını alıp bu amaçla suyun altına giren insanlar kısıtlı olduğu için ülkemizde ve dünyada bu çok gündeme gelmiyordu. Bunun birazcık gündeme gelmesine vesile oldum diyebilirim. Ee, istemezdim tabii bu görüntülerle bir şekilde insanlara ulaşmak ama sonuç itibariyle insanlar da o görüntüleri gördükten sonra buna kayıtsız kalmadıkları için B B C olsun, çeşitli, yani şöyle söyleyebilirim, solcusundan sağcısına, uluslararası platforma, bütün herkesin ortak problemi olduğu için biraz daha ses getirdiğini söyleyebilirim. Evet, kışın daha çok dalış yapılmadığı için e, otomatikman biz de bir anda o çöplerle karşılaşıyoruz. E, aslında bizim karşılaşmak istemediğimiz görüntüler bunlar ama e, turistlerin vesaire orada dalacak kişilerin bu görüntülerle karşılaşmaması ve kendi sosyal e, duyarlılığımızı bir şekilde suyun altına taşımak adına biz çöp temizliği vesaire gibi e, çuval çuval inip çöpleri yukarı çıkartıyoruz elimizden geldiğince. Ama benim de bir altın bileziğim olduğunu düşünerek, hani su altında çekimler yapıp bunu insanlara al-, e, ulaştırabilecek gücüm olduğu için aslında bunu teker teker toplamaktansa bunları insanlara göstermenin daha mantıklı olacağını düşünerek bir sosyal duyarlılık yaratmak adına, e, bu görüntüleri daha çok çektim ve umuyorum ki doğru yerlere ulaşır ve insanlar bu konuda biraz daha bilinçlenir.